Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda orta boy bir tane patates, küçük boy bir tane havuçla güzel bir lezzet oluşturacağım. Tarif için 3 tane yumurtayı bir kabın içerisine alıyorum. Hazırlamış olduğum tarif tuzlu bir kek tarifi. Rendelenmiş havuç, rendelenmiş patatesle yapılmış lezzeti, kıvamı yerinde bir tarif. 3 yumurtayı kabın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum tarifi ocakta pişireceğim. İçini çekerek hazırladığımda sizler de göreceksiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir lezzet. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tüm malzemeleri karıştırıyorum. Kabın içerisine neler eklemiştim? 3 tane yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim kabın içerisine. Tüm malzemeleri bir çırpıcı telle çırpıyorum. Sıvı malzemeleri kenara aldım. Sıra geldi kekin içerisine ekleyeceğim havuç ve patatesi rendelemeye. Önce orta boy bir tane patatesi rendeliyorum. Patatesi rendeledim. Bir tane küçük boy havucun dış yüzünü soymuştum. Sonrasında rendeliyorum. Patates ve havuç tuzlu keke güzel bir aroma ve güzel bir lezzet verecek. Genelde tuzlu keki patates, kabak, birçok sebzeyle yapılıyor. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Çok lezzetli oluyor. Fazla suyunu gördüğünüz gibi bir kase içerisine sıkıyorum. Kek pişerken ıslaklık vermesin diye, daha iyi içini çekerek pişsin diye. Eğer ki suyunu sıkmazsanız kek hamuru çiğ kalabilir. Fırında pişmeyeceği için hiçbir şekilde risk almayın derim. Suyunu sıktığım patates ve havuç rendesini sıvı karışımın içerisine ekledim. Tüm malzemeleri tekrar çırpıyorum. Gayet yapımı kolay, evde bulunan malzemelerle yapılmış bir tarif. Günün her saati zevkle yiyebilirsiniz hazırlayıp. İçerisine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kuru nane ekliyorum.
1 çay kaşığı tuz ilave edip sonrasında unu ekleyeceğim. Hazırlamış olduğum kek hamuru için 1,5 çay bardağı un ilave edeceğim hamuru hazırlarken. Bir paket kabartma tozunu ilave edip malzemeleri karıştırıyorum. Hamurun yoğunluğuna bakarak tekrar un ilavesi yapacağım. Az önce de söyledim. Hamur için 1,5 çay bardağı un ekledim karışımın içerisine. Çok fazla katı kıvamlı olmaması gerekiyor. İçini çekerek yumuşacık pamuk gibi bir tuzlu kek hazırlayacağım. Ununu ilave ettim. Tekrar tüm malzemeleri içerisindeki unun topaklanmasın diye tüm malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdım. İstediğim kıvama geldi kek hamuru. Kek hamurunu kenara alıyorum. Tencere içerisine yağ süreceğim. Her tarafına gelecek şekilde yağı sürüyorum. Tencere içerisine bir çay kaşığı kadar yağ ilave ettim. Ortasına bir çay bardağı yerleştirdim. Keki pişirip dilimlerken hem görüntü hem de kesme açısından daha güzel oluyor. Kolaylıkla porsiyonlara ayırıp servis edebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde hazırladığınızda ortası kesinlikle çiğ kalma riski de yok. Hem şekilli bir tuzlu kek hazırlamış olacaksınız hem de hiçbir şekilde kekiniz çiğ kalmayacak bu tarifi hazırladığınızda. Tüm tuzlu kek hamurunu tencere içerisine ekledim. Kenar kısımlarını düzeltiyorum. Her tarafı eşit olsun diye. Hamurun üzerine bir bez kapatıyorum. Kapağı terleyip içerisine su damlamasın diye bu şekilde hem daha iyi pişiyor. Eğer ki direkt kapağı yerleştirirsem içerisine kapaktaki olan su tamamen hamura geçer ve hamur pişmez, çiğ kalır. Üzerini kapattım, kapağı sardım. Tencereyi ocağa alıyorum. Kısık ateşte 45 dakika tuzlu keki pişireceğim.
45 dakika kısık ateşte pişen kek hazır. Biraz soğuttuktan sonra servise alacağım. İçinde rendelenmiş patates, havuç, kuru nane, pul biber, karabiberle aroma verdiğim tuzlu kek servise hazır. Bir tabak içerisine alıp dilimlere ayıracağım. Sizlere içerisinde göstereceğim nasıl piştiğini. 45 dakika pişirdim. Biraz dinlendirdim. İlk sıcaklığı çıktı. Bir tabak içerisine çevirdim. Ortasındaki bardağı çıkartıp dilimlere ayıracağım. Gayet yapımı pratik, çok da lezzetli. Günün her saati yiyebilirsiniz. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz öğle yemeğinde, dilerseniz akşam yemeğinizin yanına eşlik edebilecek bir lezzet. Gördüğünüz gibi üstü nar gibi kızarmış çıtır çıtır bir kek oldu. İçi de yumuşacık pamuk gibi. Dilimlere ayıracağım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı tarifi sizlere nacizane dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.